Kahvaltılarınızı kendiniz hazırlarsınız. Sırayla.
İlk kim hazırlayacak peki?
Sen hazırla kuzum.
Tamam. Sen yeter ki sana. Ben hep hazırlarım.
Ay paşam benim. Ama kaytarmak yok ha.
Ya Bedar sanki kapıyı kaçtı var ha. Talimat, talimat.
Sen ne karışıyorsun Celil? Ben burada kuzularımdan konuşuyorum.
Evet baba. Biz annemin istediklerini yapacağız.
Vay.
Ana, babam hiçbir şey yapmayacak mı peki?
Yapacak yavrum. Yapmaz mı? Çamaşır yıkayacak, pantolları, önlükleri ütüleyecek.
Ula kendi işinize bakın hırpırlar. Ne gülüyorsunuz şimdi?
Eve döndüğümde her şeyi yerli yerinde göreceğim ha. Babanızı kızdırmak, kaytarmak yok. Kırarım bacaklarınızı.
Ananızı duydunuz değil mi?
Oy bak dedesi bak ne kadar büyümüş Bedirhan değil.
<laughs> Değil mi? <laughs> Ula Bedo.
Narin sen yarın evde kalıp çocuklarla ilgilenirsin değil.
Değil ana. Ben de geleceğim.
Bak.
Kızım senin gelmene ne lüzum var şimdi? Orada ne gerekirse ben hallederim değil mi?
Kızım bak senin karnın burnunda iki canlısın. Şimdi boşuna yorulup durma oralarda.
Annem doğru söylüyor Narin. Sen evde kalsan daha iyi olur.
Yok bana hiçbir şeycik olmaz. Siz hiç merak etmeyin. Hem Feride de yarın evde kalıp çocuklarla ilgilenir. İlgilenirsin değil mi?
İlgilenirim tabii.
Heh. Abaya da rica ederiz. O da çocukları okula bırakır. Olur değil mi abi?
Tamam, konuşurum ben.
Ha işte.
Hadi o zaman. Kalkalım biz de. Yarın sabah erkenciyiz.
Gidiyor musunuz?
Gel bakalım anne.